8. ünitemiz mantık ünitesi. Mantık ünitesinden genellikle bir ya da iki soru hem TYT hem AYT için sorulur. Mantık başlı başına bir bilimdir. Matematiksel düşünme biçimidir. Mantık aynı zamanda felsefenin de bir alt bilimidir. Mantık konusuna çalışırken en önemli işimiz önermeler, önermeler arasındaki ilişkiler, bağlaçların özellikleri, bunlar öncelikle iyi kavranılmalı ve yeteri kadar soru çözülmelidir. Çıkan sorulara baktığımız zaman genellikle matematiksel ispat ve doğru düşünme, matematiksel düşünme becerisini geliştirmeye yönelik sorulardır. O yüzden bu tarzda çalıştığımızda mantık konusunu kolaylıkla halledeceğiz. Hepinize bu ünitede başarılar dilerim.